iki bin yirmi birde herkesin hayalini kurduğu bir şey gerçekleşti ve şu ana kadarki üç farklı Spider-Man aynı filmde bir araya geldi. Ama benim en sevdiğim Spider-Man filmi bu değil. Benim en sevdiğim Spider-Man iki bin on sekiz yapımı bu film. Bu filmin iyi olmasının birçok farklı sebebi var. Harika seslendirme sanatçıları,
How many more spider people are there?
I'm from another dimension. I mean, another, another dimension.
Why aren't you at school? Whoa, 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 whoa. It's okay. It's okay.
Sometimes I let matches burn down to my fingertips just to feel something, anything. Ah.
daha önce hiçbir yerde görmediğimiz animasyon teknikleri, mükemmel görüntüler, içinize işleyen yüksek enerji ve yerinde espriler. Bunun gibi bir sürü şey sayabilirim. Ama bence Spider-Verse'ün en önemli özelliği harika hikayesi. Zaten film harika hikayesi sebebiyle sadece Spider-Man hayranları tarafından değil, tüm sinema severler tarafından çok sevildi. Filmin başında görmeye alışık olduğumuz bazı logoları normalden farklı bir şekilde görüyoruz ve film daha başlamadan bize farklı olacağının sinyallerini veriyor. Ayrıca logo kısmında bu videoyu kulaklıkla dinleyenlerin duyabileceği çok saçma bir espri var. Evet, bir öksürük sesi duyduysanız yanılmıyorsunuz. Filmin yönetmen ikilisi Phil Lord ve Chris Miller filmin başına iki öksürük sesi eklemiş. Peki dostlarımız neden böyle zar zor fark edilen ve hiçbir anlamı yokmuş gibi duran bir hareket yapmışlar? Bunun arkasında matrak bir sebep var. Yönetmenler iki bin on dörtte çektikleri yirmi iki Jump Street filminde Sony logosunun çıktığı sahneye Sony'nin haberi olmadan bir öksürük sesi eklemişler. Bu hareketin arkasında özel bir sebep yokmuş. Yönetmenler sadece biraz muziplik yapmak istemişler. Sony olayı fark edince filmi evde izleyenler öksürük sesi duyduklarında evlerinde yabancı biri olduğunu zannederler diye öksürüğü filmin internet versiyonlarından kaldırmış. Herhalde yönetmenler birkaç yıl sonra Sony'yi bir şekilde ikna edip sesi filme koymayı başarmışlar. Çoğu insanın fark etmeyeceği ve hiçbir anlamı olmayan bir şaka için bu kadar uğraşmalarını şakasız çok takdir ettim. Hayatta her şeyin arkasında derin bir anlam olması gerekmiyor. Bu dünyada bizden önce yüz milyarlarca insan yaşadı ve umarım bizden sonra da yüz milyarlarca insan yaşayacak. Kendimizi çok önemsemeye veya yerden yere vurmamıza çok gerek yok. Ve evet, artık filme geçebiliriz. Miles'ı ilk gördüğümüzde dostumuz keyifli bir şekilde sözlerini tam da bilmediği bir şarkıyı söyleyip resim çiziyor. Bu arada Miles'ın babası odasına girip şöyle diyor.
Are you finished packing for school?
Ama Miles hazır değil. Dostumuz hemen bavulunu ve çantasını hazırlayıp yeni girdiği havalı ve yatılı okula gitmek için yola çıkıyor. Okula yürürken dostumuz eski okulundaki arkadaşlarını görüyor ve onların yanında çok rahat hareketler sergiliyor. Miles yolda çizdiği resimleri tabelalara yapıştırırken babasıyla karşılaşıyor ve okula onunla gitmek zorunda kalıyor. Arabada babası Miles'ı dinlemeden espriler yapıp onu mutlu etmeye çalışıyor ama Miles mutsuz gözüküyor.
Oh, look at that.
Another new coffee shop. You see that, Miles? And everyone is just lining up. Is that a coffee shop or a disco?
Ve sahnenin sonunda aradaki gerginliğin kaynağını öğreniyoruz. Miles eskiden gittiği devlet okulunu yeni başladığı elitist ve havalı okuldan daha çok seviyor ve eski okuluna geri dönmek istiyormuş. Babası ise başarılı biri olmak için bu okula gitmesi gerektiğini, yoksa ileride amcası gibi olacağını söylüyor. Tartışmanın sonunda Miles'ın babası kararları ben veriyorum diyor ve Miles'ın yapabileceği bir şey olmadığı için arabadan iniyor. Belki de Miles ve babası oturup gerilmeden dürüst bir şekilde konuşabilse Miles okulun önemini anlayacak ve biraz daha aktif olmaya çalışacak. Ya da Miles bir süre sonra gerçekten okulu sevmediğine karar verecek. Ama şu anda ikili gergin bir iletişime sahip olduğu için hiçbir problemi çözemiyor. Dostumuz yeni okuluna girdiğinde sokakta gördüğümüz Miles'a göre daha tedirgin hareket ediyor. Ben şu diyaloğu da çok seviyorum.
Hey, your shoe's untied.
Yeah? Yeah, I'm aware. It's a choice.
İnsan bir merhaba falan der be ablacım. Bazı insanlar gerçekten komik. Ben de bir kere üniversitede üstünde küçük bir yırtık olan tişört giymiştim ve o gün gördüğüm bir sürü insan tişörtünde yırtık var demişti. Bazıları bunu iyi niyetten söylüyordu ama bazılarının ses tonundan benim bir açığımı yakalamış oldukları için mutlu olduklarını anlayabiliyordum. Tabii ki tişörtün yırtık olduğunu görmüş ve bunu bilerek giymiştim.
Yeah, I'm aware. It's a choice.
Bu filmde Spider-Man de Miles'a bağcıklarını açıklıyor.
You know your shoes aren't tied.
Uh-huh. Ama bence bunu Miles'ı çok daha önemseyerek söylüyor. Dersler başlayınca dostumuzun okulun temposuna ayak uyduramadığını, okulun getirdiği baskıdan kaçmaya çalıştığını görüyoruz. Hatta kendisi belki okuldan atılırım düşüncesiyle bir sınavdan bilerek kötü not almaya çalışıyor. Durumu anlayan öğretmense Miles'a okuldan kaçamayacağını söyleyip dostumuza nasıl bir insan olmak istediğiyle ilgili bir kompozisyon yazma ödevi veriyor. Miles ise ödevi yapmadan kaçıp babasının onun gibi olmanı istemiyorum dediği amcasının yanına gidiyor. Amcası tek başına yaşayan, Miles'ın okulda başarılı olup olmadığını önemsemeyen ve ona kızlarla nasıl konuşacağı hakkında garip tavsiyeler veren biri.
Find that girl. You walk up to her and be like, hey.
Amcamız Miles'ın hayattaki beklentilerle ilgili çizdiği resmi görünce hadi kalk bu resmi çizmeye gidiyoruz diyor. Bu sahneyle beraber Miles'ın neden amcası gibi olmak istediğini çok net anlıyoruz. Babası Miles'ı sevmesine rağmen ona sert davranıp hep en iyi olmasını bekliyor ve esas tutkusu olan çizimleriyle ilgilenmiyor. Ama Miles'ın okulun ve babasının beklentilerini karşılamak gibi bir isteği yok. Hatta dostumuz bu beklentiler ona fazla geldiği için okulda yapabileceği sınavları bile bilerek yapmıyor. Evet, Miles'ın amcası babasına göre çok daha havalı. Ancak birazdan filmde yaşananlar bize çoğu insanı sadece iyi veya kötü olarak nitelendirmenin yanlış bir karar olduğunu gösterecek. Sonraki sahnede Miles resim çizerken sahne boyunca sürekli Miles'ın yakınında olan örümcek sahnenin sonunda Miles'ı ısırıyor.
Sonraki gün dostumuz ısırıktan dolayı boy atıyor ve terlemeye başlıyor.
I think I hit puberty.
Hayır Miles, sadece Spider-Man oldun. Bu sırada hoşlandığı kızla karşılaşan Miles, amcasının kızlarla konuşma taktiğini deniyor.
Hey.
Konuşma sırasında yaşananları yavaş çekim görmemiz hoşuma gitti.
Why is this so scary?
İnsan lisede heyecanlandığı bir şey yaparken cidden böyle hissediyor. Miles'ın eli kızın saçına yapıştıktan sonra Miles'ın utangaçlığı da yine çok güzel verilmiş.
No one knows. No one knows. Everyone knows.
Lisedeyken insan yaptığı şeylerin hiçbir zaman unutulmayacağını düşünüyor ve bu sebeple çok farklı hareketler yapmamaya çalışıyor. Bazı insanlarsa hayatları boyunca böyle hareket ediyorlar. Miles'ın yaşadığı dünyada zaten bir tane Spider-Man olduğu için kısa bir süre sonra dostumuz başına neler geldiğini anlıyor ve korkup kendini normal bir insan olduğuna ikna etmeye çalışıyor. Sonraki sahnede Miles kendini ısıran örümceği buluyor ve bu sırada Spider-Man ve düşmanlarının verdiği bir savaşın ortasına düşüyor. Şu ana kadar fark etmemiş olabilirsiniz ama filmde yaşanan neredeyse her şey Miles'ın bakış açısından gerçekleşiyor. Hikayeyi de Miles'ın duyguları ve kararları yönlendiriyor. En sevdiğim filmlerden Spider-Man ikide de hikaye yine aynı şekilde anlatılıyordu. Günümüzde çoğu film ve dizi bize empati kuracak bir karakter vermeden doğrudan olaylara girmeye çalışıyor. Ama filmin ana karakteriyle empati kuramayınca filmde yaşanan şeyler duygusal açıdan Wikipedia'da okuduğumuz bir yazıdan farklı olmuyor. Dövüş sırasında nereye saklanacağını bilemeyen ve düşen Miles, Spider-Man tarafından kurtarılıyor. Spider-Man, Miles'ın da aynı güçlere sahip olduğunu anlayınca benim gibisin diyor ama Miles'ın cevabı şöyle oluyor.
I don't want to be.
Miles tabii ki ilk anda Spider-Man olmak istemeyecek. Dostumuz daha bir çocuk ama tabii ki büyük güç büyük sorumluluk getirir.
I don't think you have a choice, kiddo.
Peter da Miles'a bu dövüşten sonra ona Spider-Man olmayı öğretebileceğini, beraber çalışabileceklerini söylüyor. Dövüş sırasında Peter'ın ustaca Spider-Man'lik yaptığını görüyoruz. Bu hareketleri izlemek inanılmaz keyifli. Peter'ın söylediği şu cümlede yaşadıklarını çok iyi özetliyor.
I am so tired.
Peter dövüş sırasında çarpıştırıcıyı durdurup amacına ulaşıyor. Ama çarpıştırıcıyı yok edemiyor. Perişan halde olan dostumuz Miles'a çarpıştırıcıyı yok edecek bir U S B veriyor ve bunu tavanda bir yere takmasını söylüyor. Ve bundan hemen sonra Peter Parker'ın Kingpin tarafından öldürülüşünü izliyoruz. Miles bu sırada tökezleyip ses çıkardığı için Prowler ve Prowler'ın inanılmaz tema müziği tarafından kovalanmaya başlıyor. Sonraki gün Miles bir dükkandan Spider-Man kostümü alıp Peter anısına düzenlenen törene gidiyor. Peter'ın dan diye ölmesi ve sonrasında kahramanımızın insanlar üzerindeki etkisini görmek harikaydı. Mary Jane'in şu sözleri de bize bir kez daha Spider-Man'in ne demek olduğunu hatırlattı.
We all have powers of one kind or another, our own way We are all Spider-Man.
Hepimiz anlam veremediğimiz tuhaf bir dünyada yaşıyoruz ve bu sebeple küçük de olsa sorumluluk sahibiyiz. Kendimiz için güzel bir şey yaptığımızda, başkalarına iyi davrandığımızda hepimiz Spider-Man oluyoruz. Miles hepimiz gibi bu sözlerden etkileniyor ve Spider-Man olmak için yüksek bir binaya tırmanıyor. Müzik yükseliyor. Kamera dostumuzun suratına odaklanıyor ve sonra ve sonra Miles korktuğu için merdivenlerden aşağı iniyor. Film süper kahraman filmlerinin klişelerini hem espri yapmak için hem de daha iyi bir hikaye anlatmak için kullanıyor. Rick and Morty de günümüzde bunu en iyi yapan dizilerden. Klişeleri hikaye anlatmak için kullanınca bir sürü şeyi açıklamadan geçip başka şeyler anlatmak için bir hayli zaman kazanabiliyorsunuz. Miles sonra daha alçak bir binaya çıkıyor ama bu sefer de binadan atlarken açık olan bağcıklarına takılıp düşüyor. Bu sırada Peter'ın ona verdiği U S B'yi de kırmış oluyor. Dostumuz filmin sonlarına doğru Spider-Man'e dönüştüğünde onu daha derli toplu göreceğiz. Kendisi filmde ilk defa bağcıklarını bağlamış olacak. Ayrıca filmde Miles'ın Spider-Man'e dönüştüğü kısımdaki açılarla Miles'ın düştüğü bu sahnedeki açıların çoğu aynı. Filmin devamında dostumuz başka bir paralel evrenden gelmiş, daha depresif ve moralsiz bir Peter Parker'la karşılaşıyor ve Peter'ı kendine yardım etmesi için ikna ediyor. Bu ikili anlaşma sayesinde hem Peter kendi evrenine dönebilecek hem de Miles Spider-Man olmayı öğrenmiş olacak. Filmde yeni Peter'ın belini esnettiği ve sonra ağ atarak Alchemix binasına gittiği bölümü çok seviyorum. Miles'ın binadayken panik yapması ve Peter'la yaptıkları şu konuşma
Just let go. Be in the moment. I am in the moment. It's a terrible moment.
ve Miles'ın bilgisayarı alırken yanında monitörü de taşıyınca Peter'ın ne yapıyorsun oğlum monitörü bıraksana demesi de çok güzeldi. Bilgisayarı çaldıktan sonra Peter'ın ve Miles'ın kaçması gerekiyor ve bu sırada Peter Miles'a süzülsün diye ağını veriyor. Ağ kullanmaktan korkan ve ilk seferde başarılı olamayan Miles ağ atmak yerine koşmaya karar veriyor. Miles filmin bu bölümlerinde gerçekten çok çekingen ama dostumuz Peter'ın da bastırmasıyla sonunda ağ atmayı beceriyor. Bu başarıdan sonra Miles büyük bir sınavla karşılaşıyor. Diğer evrenlerden gelen Spider-Man'lerle tanışan dostumuz herkesin kendi evrenine dönmesine yardım etmek istiyor. Zaten Miles yardım etmezse onları bu evrene getiren çarpıştırıcı yok edileceği için diğer Spider-Man'lerden biri kendi evrenine geri dönemeyecek. Diğer Spider-Man'ler de Miles'ı çalıştırmaya karar veriyor. Ancak bu çalışma sırasında Miles üstünde çok baskı hissediyor ve her zaman yaptığı gibi baskıdan kaçıp güvendiği tek kişi olan amcasının yanına gidiyor. Tabii hemen sonra Miles'ın amcasının kötü adam Prowler olduğunu öğreniyor. Bu sahnede Miles'ın bir anda görünmez olması ve Prowler'ın onu evde araması da çok iyi çekilmiş.
Miles birkaç saat içinde önce amcasının kötü bir adam olduğunu öğreniyor. Sonra da kendisini tanıyıp ona saldırmayı kesen amcasının gözleri önünde ölmesini izliyor.
You're the best of all of us, Miles. You're on your way. Just keep going.
Miles odasına döndüğünde Spider-Man'ler gelip Miles'ı teselli etmeye çalışıyor. Sonuçta tüm Spider-Man'ler bir şekilde sevdikleri birini kaybediyor. Onların kaderi bu. Sanırım No Way Home filminde Peter'ların May hala'nın ölümünden sonra geldiği sahne bu sahneden ilham almış. Spider-Man'ler dostumuzu teselli ettikten sonra paralel evrenlerine geri dönmek için yola çıkıyorlar. Ve bu sırada Miles onlara yardım etmeye çalışmasın diye Miles'ı bağlıyorlar. Dostumuz üzgün bir şekilde ne zaman Spider-Man olduğumu anlayacağım deyince Peter şöyle diyor.
You won't. It's a leap of faith.
Bu sırada kardeşini kaybeden Miles'ın babası yurdun kapısına geliyor ve Miles'tan ona sert davrandığı için özür diliyor. Miles'a sen ne yaparsan yap ben seni destekleyeceğim, yanında olacağım dedikten sonra Miles kafayı yiyor ve kendine inanmaya başlıyor. Dostumuzun kafasındaki baba ve okul baskısı ortadan kalktıktan, amcasına olan bakışı değiştikten sonra Miles sonunda Spider-Man olabileceğine inanıyor. Zaten dostumuzun Spider-Man olmak istememe gibi bir derdi de yoktu. Dostumuz kendine güvenmediği, sorumluluktan kaçtığı için istemesine rağmen Spider-Man olamıyordu. Kendine inanmaya başlayan dostumuz May hala'nın evine gidiyor ve bir dükkandan aldığı sıradan Spider-Man kostümünü çıkarıp orijinal Spider-Man kostümünün üstüne kendi tarzını yaratıyor. Miles'ın bu hareketi dostumuzun sadece Spider-Man olmayı değil, kendini de kabul ettiğini gösteriyor. Kostümünün altına efsane ayakkabılarını da giyiyor. Yüksek binadan atlamadan önce kararlı ama hala biraz korkuyor. Zaten atlarken korktuğu için binanın camları ellerine yapışıyor ve sonra tüm film beklediğimiz şey gerçekleşiyor. Miles Spider-Man oluyor. Kendisi aslında düşmüyor. Miles burada yükseliyor. Merak etmeyin, bu benim uydurduğum bir metafor değil. Filmin yazarları senaryoya cidden böyle yazmış. Binadan atlayan dostumuz New York sokaklarında deli hareketler yapıyor ve dikkatli bakınca Miles'ın hareketlerinin amcası Prowler'ın hareketlerine benzediğini görebiliyoruz. Miles'ın içinde hala amcasından izler var. Dostlar, ben bu sahneyi her izlediğimde inanılmaz mutlu oluyorum. Şimdi size saçma bir şey itiraf etmem lazım. Ben bu filmi izledikten sonra Miles gibi hissetmek istediğim için adamın filmde giydiği Air Jordan ayakkabıyı almak istedim. İyi ki ayakkabı çabuk tükenmiş çünkü filmin vermek istediği mesaj kesinlikle bu değil. Film bize başkalarına özenmenize, başkaları gibi olmanıza gerek yok, kendiniz olun yeter diyor. Bense gidip mal gibi of ayakkabılar çok iyi keşke bende olsa demiştim. Benim bu sahneyle ilgili küçük bir sıkıntım da var. Sahnenin başında Miles için değerli olan insanların ona söylediği önemli şeyleri tekrar duyuyoruz.
Whatever you choose to do With it, you'll be great.
Ve arada Miles'ın May halaya gidişini görüyoruz. Halamızı Miles binaya çıkmadan gösterseler ve sahneyi olabildiğince sade yapsalar daha iyi bir sahne izleyebilirdik. Tabii sahne şu anki haliyle de harika olduğu için bunu çok önemsemiyorum. Dostumuz Spider-Man olduktan sonra gittiği yeni okulda da daha aktif olmaya, babasıyla resim yapmaya ve her şeyden olabildiğince keyif almaya başlıyor. Yani Miles'ın okulla ilgili çekinceleri sadece okuldan kaynaklanmıyormuş. Miles büyük ihtimalle bu yeni ortama alışamadığı için kendi korkularını okula yansıtıp okulu olduğundan kötü görüyormuş. Evet dostlar, Miles Morales bu şekilde Spider-Man oluyor ve farkındaysanız daha diğer Spider-Man'lerden söz etmedim bile. Filmin en sevdiğim sahnelerinden biri başka evrenden gelen Peter'ın M J'yi görünce duygusallaşıp ondan özür dilediği kısımdı. Bu sahnede Gwen aynı şeyi kendisinin de hissettiğini ama bununla ilgili yapacak bir şey olmadığını söylüyordu. Film buna çok odaklanmasa da Gwen kendi evrenindeki Peter'ı kaybetmiş bir insan. Film boyunca Gwen'in Peter'ın yanında çektiği acıyı düşünemiyorum. Spider-Verse bu tarz küçük sahnelerde bile çok başarılı dostlar. Miles'ın ve Peter B. Parker'ın vedası da harikaydı. Peter rahatça Spider-Man'lik yapsa da dostumuzun hayatında halledemediği şeyler de vardı. Kendisi bu evrene gelmeden önce M J ile ilişkisini yürütememiş ve dostlarımız boşanmış. Peter bu sebeple kendi evrenine dönüp hayatıyla yüzleşmekten korkuyor.
How do I know I'm not gonna mess it up again?
Ama Miles hemen cevabı yapıştırıyor.
You won't. It's a leap of faith.
Peter da evrenine döndükten sonra tekrar M J ile işleri yoluna sokmaya çalışıyor. Filmin son karesinde ise Miles'ı doğrudan seyirciye herkesin Spider-Man olabileceğini söylerken görüyoruz. Bu inanılmaz samimi, dürüst, enerjik, komik, tempolu ve duygusal filmi yapan herkese teşekkürlerimi sunarım. Benim bu harika filme olan puanım uçuyorum galiba oldu. Bu filmin arkasındaki inanılmaz teknikle ilgili şu videoyu izlemeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.